Merhabalar, sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Ekrem Sarıgöl. Menemen'de iştigal etmekteyim. Menemen'de demir ticareti yaptım. Artık emekliliğin tadını çıkarıyoruz.
Mutlu Hoca'yla nasıl tanıştınız? Onları öğrenmek istiyoruz.
Mutlu Hoca ile Türker Karabuga, operatör doktor Türker Karabuga Menemen'de benim kalın bağırsak ameliyatımı yaptı. Kalın bağırsak ameliyatımdan sonra benim karın iç bölgemde, karın kaslarında bir lezyon oluştu. Mutlu Hoca ile tanışmam orada oldu. Mutlu Hoca ile tanıştım. Benim ameliyatımı Tınaztepe Galen'de yaptı. Mutlu Hoca'nın hakkında duyduğum bilgiler artı peşinden edindiğim izlenimler, peşinden Türker Karabuga'nın, benim doktorumun son derece güvenmesi, artık ben de ona güvenim sonsuz bir baba oğul ilişkisindeyiz. Bir baba o evladını nasıl sever? Mutlu benim için bir evlat. O kadar seviyorum.
Çok güzel. Peki Mutlu Hoca'yla yaşadığınız herhangi bir problem oldu mu?
Vallahi Mutlu Hoca ile problemi olan insan zannetmiyorum olsun. Çünkü doktorunu dinlemeyen insan zaten problemlidir. Doktor bize ne derse biz onu yapmak zorundayız. Ben de çok seviyorum. Doktorumla çok son derece uyum içinde ameliyatlarım çok başarılı bir şekilde geçti. Bugünkü yaşamımı Mutlu'ya borçluyum.
Biliyorsunuz çok zorlu bir hastalık aslında bu başardığınız, yendiğiniz. Bu serüveni hangi zorluklarla karşılaşarak yaşadınız ve Mutlu Hoca'nın bu konudaki destekleri ne oldu size?
Şimdi Mutlu Hoca'nın birinci desteği kendi başarısı. Vücudumuzun içinde olan bütün lezyonları temizledi. Bu onun kendi yeteneği. Zaten Allah ona o yeteneği vermiş. O yetenekten nasiplenen bir kul da ben oldum. Bir de çok şanslıyız İzmir ilinde böyle bir doktora sahip olmamız. E, İzmir'de yaşıyoruz. İzmir'in bence şu an tek gösterilecek doktoru. Yani bunu, ben Mutlu'nun üstüne bu ameliyatı yapacak kişiyi tanımıyorum da artık. Gerçek bu. E, tabii ki bizim için de büyük şans. İzmir'de yaşıyorsun. Mutlu Ünver gibi bir doktora sahipsin. Bu da Allah'ın bize bir lütfu yani.
Bu kararı almaya çekinen insanlara, bu kararı almakta korkan insanlara söylemek isteyeceğiniz bir şeyler var mı?
Vallahi e, benim önerim Mutlu'ya güvenmeleri. Bir doktora güvendiğin an, bir doktorun da tabii ki başarısı meydanda. Bizler gibi binlerce hastaya ameliyat etmiş, güzel izler bırakmış, güzel doğru zamanda doğru doktoru bulmak büyük bir şans. Ben o şanslı kullardan bir tanesiyim. Allah da bundan sonraki hastalara Mutlu hocama yolu çakışır inşallah. Mutluyu bulurlar. Huzurlu, sağlıklı, sıhhatli bir yaşamın içine girerler.
Kaç senedir Mutlu Hoca'yı tanıyorsunuz?
iki bin yirmi birde bir yılından beri ben Mutlu Ünver'in hastasıyım. Son derece de memnunum.
Çok sevindim. Peki son bir soru soracağım ve bitireceğiz. Mutlu Hoca'yı bir cümleyle anlatacak olsanız ne derdiniz?
Mutlu Hoca benim için bir evlat. Ben bir babayım. Allah bana Mutlu Ünver gibi bir evlat sahip etti. Tüm hastalara Allah nasip etsin. Ben çok mutluyum.